Merhaba ikinci sınıf velileri. Bugünkü videom sizler için. Evimizde kaldığımız dönemler ikinci sınıftan yarıdan devam edecek çocuklarımız için bazı tavsiyelerim olacak. Evet, çocuğumuz artık birinci dönem okumasını iyice geliştirdi. Ee, aslında şunu söylemek istiyorum. Bütün eğitim sisteminin en temelinde aslında birinci sınıf derler ama gerçekten en temeli ikinci sınıftır. Çünkü ikinci sınıfta biz artık çocuğumuzu belli bir düzeye başlamış ve matematik konularının temelinin bütün dört işleminde temelinin yapıldığı bir e, sınıf olarak görmekteyiz. Biz asıl temeli bu yıl atmaktayız. Birinci sınıfta zaten okuma, anlama çalışmaları kısmen yaptık. İkinci sınıfta birinci sınıfın devamı olarak oturtturmaya çalıştığımız bir dönem. Çocuklarımız için çok önemli olduğu olan bir dönem. Şimdi evimizdeyiz. Öğretmenlerimiz zaten size görsel destekler vermektedir. Uzaktan eğitimlerle destekler vermektedir. Fakat ben yine de sizlere rehber olması, rehberlik e, olması amacıyla bu videoyu hazırlamak istedim. Şimdi okuma konusundan başlamak istiyorum. Aynı yeme içme gibi okumada bizim artık günlük yapmamız gereken rutinlerimizden biri. Kaçınılmaz gereken bir, bir şey yani. Çocuklarımız bunu artık gerçekten sevmek zorunda. Bakın zorunda diyorum, artık sevmek zorunda. Ben nasıl yemek yiyorsam, nasıl yaşıyorsam ben bugün okumalıyım demeliyiz ve gerçekten bunu çocuk inşallah severek yapıyordur. İnşallah sevecektir. Sevdirmek zorundayız çocuklarımızı okumayı. Mutlaka günlük olarak okumalarını yaptıralım. Çocuğun keyfini asla bırakmayalım okuma konusunu. Dinleyelim ve okuyor, okuduğunu anlıyor mu? Veya ne durumda çocuğumuz diye çocuklarımıza sorular yönelterek çocuklarımıza beş M bir K sorularıyla okuyup, okuyup anlayıp anlamadıklarını kontrol edelim. Ve çocuklarımıza hikayeler oluşturalım. Oluşturmalarını sağlayalım. Dinleyelim çocuklarımızı. Bunu yazılı olarak yapsınlar. Hem yazılı çalışmaları gelişir hem de e, okum, hikaye oluşturduğunu konuşturarak, size anlatarak e, çocuğun konuşma kabiliyetini, ifade kabiliyetini geliştirmeye çalışın. Gelelim matematik konusuna. Matematik konusunda bu yıl iki basamaklı sayılarla işlemler yapmaya başladınız. Toplama, çıkarma, çarpma, bölme. Ve bunlarla artık basit problemleri çözmesi, zaten bu seviyeye gelen bir çocuğun artık çözmesi gerekiyor. Eğer çocuğunuz gerçekten bu seviyeye gelmemişse sıfırdan başlayın ve Olan yere kadar mutlaka destek vererek çocuklarımızı sevdirmeye çalışın. Yok eksiği yok benim çocuğum diyorsanız artık artırın. Problemleri artırarak çocuğumuza verin. Şu kadar ağacım vardı, bu kadar ağacımın, bu kadar daha ağaç ektim, ne kadar oldu? Çocuğumuz problemi okusun, okuduğunu anlasın ve anladığını artık çözsün. Ve çarpma işlemi. Çarpma işleminde kesinlikle öğrencilerimize çarpım tablosunu verip ezberletmeyin. Ki ezberlemişlerdir, yani bu zamana kadar belki de ezberlemişlerdir ama benim bir tavsiyem olacak, lütfen ritmik saymaları çocuklarımıza mutlaka günlük olarak yaptıralım. Ritmik saymaları. İkişer, üçer, dörder, beşer. Lütfen çocuklarımız ritmik sayarak çarpma işlemini mantıklı olarak yapsın. Çünkü ezberlenilen bilgiler unutulabiliyor. Fakat mantığını kavradığı zaman unutması imkansız. İkişer ikişer, iki tane, iki tane beş, iki tane dört, iki tane üç gibisinden. Bölme işleminin bir paylaştırma işlemi olduğunu, beş kaleme beş öğrenciye paylaştırmış, bir kişiye kaç tane kalmış, on iki tane elmamı üç öğrenciye verdim, her öğrenciye kaç tane elma düşmüş gibi. Basitten başlayarak zora doğru çocuğumuzu artık belli bir seviyeye getirelim. Zaten ellerinde çocukların kitapları var. O kitaplardan işlemler yaptırarak, e, hatta siz kendiniz sorular hazırlayarak yaptırırsanız çok daha zevkli olacaktır. Ama zaten testleri yapabilen çocuk belli bir kıvama gelmiştir. Onlar için bir şey demiyorum. Onların da kontrolünü siz kendiniz yapın. E, ve mantığını kavramayan çocuklar için lütfen tekrar başa dönün. Tekrar ritmik saydırarak, mantığını kavratarak işlemlerimizi yaptırın. Bu ritmik saymaları günlük yaptırırsanız seneye üçüncü sınıfta da hiç zorluk çekmeyecek ve artık bilgiler oturmuş olacaktır. Ki zaten yaz tatilinde de altışar, yedişer, sekizer, dokuzar verdiğinizde artık üçüncü sınıfa çok hazır bir şekilde gitmiş olacaktır. Bunun yanında son olarak eklemek istediğim değerler eğitimi. Evimizdeyken çocuklarımız bu zamanın kıymetini biz bilelim ilk önce. Evet, zamanı planlayalım. Hem T V olsun, sosyal medya olsun, oyunlar olsun, ders çalışma olsun, okuma olsun. Hepsinin zamanını siz kendi ev durumunuza göre ayarlayın ve değerler eğitiminde verin. Sabır, vefa, saygı, sevgi, bunun gibi ifadeleri oyunlaştırarak, hikayeleştirerek, anlattırarak, yaşattırarak lütfen bu eğitimleri verin. En basit kavramlarımızı, el yüz yıkama, diş fırçalama, tebessüm etme, büyüklere karşı daha edepli olma, büyüklerle konuşma, küçüklerimize daha sevgili olma, daha onları daha sevecen olma gibi konuları bir şekilde kendiniz çocuğunuza oturtturun. İnşallah seneye üçüncü sınıfa başladıklarında sıkıntı olmadan bir sürece girmiş olacaksınız.
Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanalıma, evimizdeki öğretmen kanalıma takip ederseniz ve abone olursanız mutlu olurum. İyi günler.